Murat Ülker 21 Mart 1959 tarihinde İstanbul'da doğmuştur. Annesi Güzide Ülker, babası Sabri Ülker'dir. Ahsen Özokur adında ablası vardır. Lise eğitimini İstanbul Erkek Lisesi'nde yaptı. Boğaziçi Üniversitesi İdari Bilimler Fakültesi İşletme Bölümünü bitirdi. Bisküvi, çikolata ve gıda sektörüyle ilgili olarak ABD ve Avrupa'da 3 yıl boyunca yaklaşık 60 fabrika ve tesiste incelemelerde bulundu. 1984 yılında Ülker grubunda kontrol koordinatörü olarak göreve başladı. Sonraki yıllarda işletmelerden sorumlu genel müdür yardımcılığı ve ardından genel müdürlük görevlerini üstlendi. İcra Komitesi üyeliği ve grubun çeşitli şirketlerinde yönetim kurulu üyeliği yapan Murat Ülker, bu süreçte dikey entegrasyon modeline bağlı olarak birçok yeni yatırımı yönetti. Murat Ülker, 2012 yılında Eminönü'nde Sümerbank'ın eski genel müdürlük binasının yerine Bizim Lokanta ismini verdiği bir lokanta açtı. Murat Ülker, Yıldız Holding olarak Pendik Marin Türk'ü satın aldı. Yıldız Holding'e bağlı olan Beta Turizm, İstanbul'da Marin Türk İstanbul City Port, Göcek'te Marin Türk Göcek ve Marin Türk Göcek Villa Port'u işletiyor. 2007 yılında dünya çikolata markası Godiva'yı 850 milyon dolara satın alan Yıldız Holding, birçok yabancı şirketle ortak yatırımlara imza attı. 2006 yılında Marsan Gıda'yı bünyesine alan Holding, 2011 yılında Migros bünyesindeki Discount Marketler zinciri Şok'u almıştı. 2008 yılında satın aldığı üst sınıf çikolata markası Gopa'nın ardından şimdi de 2013 yılında Ülker'i bünyesinde bulunduruyor. Forbes'ın 2013 tarihiyle yaptığı araştırmaya göre Murat Ülker 3,1 milyar dolar servetiyle Türkiye'nin 4. dünyanın ise 437. zengini olmuştur. 2014 itibariyle Forbes'in yaptığı araştırmaya göre Ülker 3,7 milyar dolar servetiyle Türkiye'nin en zengini olmuştur. Eşi Fatma Betül Ataseven ile İngilizce kursunda tanıştı ve evlendi. Yahya ve ikiz Mustafa ile Fatih erkek çocukları ile toplam 3 çocuğu vardır. Murat Ülker'in çatı şirketi Yıldız Holding 4 Kasım 2014 tarihinde dünyanın 6. büyük bisküvi üreticisi İngiliz United Biscuits'i 3 milyar dolara satın aldı.